Seni seviyorum dedi mi sana? Demedi ama seviyor gibiydi. Bana öyle geliyordu yani. Tamam, benim gibi sevmiyordu belki ama sevecekti beni. Sevmesi için elimden gelen her şeyi yapıyordum. Tek isteğim umudumu kırmaması ve bana biraz güvenmesiydi. Bana başka gülüyor. Ben de seni sevecek gibiyim ama daha değil der gibi gülüyor. Bekle diyor sanki bana. Ben de bekliyorum. Beklemek, şimdi hiç duymayan birine dünyanın en güzel şarkısını söylemek kadar anlamsız. İyi de abi, ben onu çok seviyorum. Biliyorum. Bakma inanmaz gibi durduğuna. O da biliyordur. Ama şunu unutma. Bu tek başına hiçbir işe yaramaz. Eğer birini seviyorsan ve o seni sevmiyorsa bundan çok güzel kaos çıkar. Bir sürü şiir. Sağlam bir roman ve anlatacak bir sürü hikaye çıkar. Uykusuz geçen geceler, parklarda içilen şaraplar, yerli yersiz kıskançlık krizleri çıkar. Ama sevgine karşılık çıkar mı? O biraz zor işte. Neden olmaz diye soruyorum. Mutsuz oluruz diyorsun. Herkes mutlu olacak diye bir kural yok. Biz de mutsuz olalım. Birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Sanki az önce orada bir yerde kaybettiği anahtarlığı arar gibi.